Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugün Roblox çekeceğim. Önceki PES videom olmamıştı. Bugün Süper Lig veya Touch Futbol oynayacağım. İlk Süper Lig'den başlayalım. Çok uzun olmayacak. Bu sefer 5-6 dakika lan 5-6 dakika olacak video. Önceki yayınlanmadı 18 dakika olduğu için. Ama olsun, siz ne kadar dakika istiyorsanız ben bir şekilde yaparım. Arada Roblox adımı yorumlara yazacağım. Oradan bakarsınız. İsteyenler arkadaşlık isteği atabilir. Bu arada çok kişi benim shortslarımı da izleyebilir. Yani internet kötü. Bu niye GK? Arkadaşlar kalecilikte çok iyi değilim. Ama hatta Rebo. Türkler yok ama. Arkadaşlar ben bu oyunda da çok iyi oynuyorum. Tabii artık tabletim olduğu için büyük ekrana alışım, çok iyi oynayamam. Zaten hata çıkamam şu an. Mevkim neyse orada dur. Lan. Arkadaşlar neden reset çektim sorarsanız GK çıkar diyor. Tam numara olmasın. At Pati. Pati. Lan bu ne ara geldi Milan'da?
Sevinç ve rovaşata. Arkadaşlar rovaşatayı atmayı öğreteyim. Bunda hıza basın. Bak. Zıplamaya ve şuta aynı anda basınca atıyor. Dur, dur, dur. Bak güzel. Yine aynı. Şöyle ya. Şöyle pro oynayanlar çok olmasın abi. Çok gıcık. Ver. Ya ben bu sefer ben Tot Spor'da daha iyi oynuyorum. Kaç dakika olmuş? 3 dakika. Ha, doğru o şey. Espor kimdi ya? Neydi ya? Arkadaş olmuştuk bir oyunda. Neyse siktir. Lan! İstek attım yanlışlıkla. He, kabul ederse tekrar. Lan bunu daha dün yedik. 7 arkadaş oynuyordu lan. Arkadaşlar burada da oynayabilirim isterseniz. Ama orada gerçek maç değil. Milan. Tuttu. He, çılgın lan Madrid çılgın diye bir şey yok. Ben kaleciyim. Benim mevki kaleci. Figo. Kim attı? 16. Benden yüksek. Ben son anda Muslera. Son anda Muslera. Tekrar Real Madrid. Bana düştü. Bence gayet iyi bir rating. Arkadaşlar bu şeyde reytinginizi gol at at falan yapıyorsunuz. Sıfır rating. Bakın bir şut atmış. Yine biz kazanacağız.
Lan. Gelin gel. Korkun gitti. Hiç zor çünkü. Ya. TG midir top ya? İşte. Videoda. Ben. Kendi kalemi. Adama diyorum kendi kalemi. Ronaldo. Ama ilk önce ben dedim oyun hileci. Oyun hileci diye. Hoş. Rezillik. Lan bizim takım mal ki. Zıplasa tutacak. Ben başka. Bu çok mal. 7 dakika olmuş arkadaşlar. Birazdan bitiririm belki.
EA Sports. It's in the game.
Videoyu beğenmeyeceksiniz hiçbir şey yapamam. Bence. Tamam. Bence videoyu beğenmeyeceksiniz. Hiçbir şey yapamam. Bu arada Cuma günü tatile girdiğimiz için belki daha çok küçük gelebilir. O da ben. İnternetin ağzını oku. Zaten çok short atmışım dün. Günde 8 tane short. Ne girelim iki gizemli. Bana göre Rooney bir başka. Bana göre Rooney bir başka. Oo, İngiltere. Mefe Rooney. Bana göre Rooney bir başka. Rooney'i oynatmayalım. Hiç çıkmıyor. Aynen bak böyle de.
Ya abi ya, oğlum salak mısın? Bu da Busquets var, bu salak kaleciyi koyuyor. Dur lan, nerede o? Mal gibi kaleci. Benim kalecim kimdi? Goffrey. Arkadaşlar, benim kalecim müthiş. Kuzenimle maç yapıyordu. Kuzenim öyle sert vurdu ki oyuncuları. Kaleci bir zıplıyor, seken topu da zıplıyor. Çok güzel vurdu. Çok güzel. Bana göre Goffrey sizde. Ha, bunda da arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Ben hepsini yoruma yazacağım. O Kobel iyiydi. PES'teki eski kaleci. Evet. Yakın. Ya abi, yakın sol ayak değil miydi? Bunun adını söylemek istiyorum. Yine oldu. Ya abi, sol ayaklılar niye plase vurulacak yerde sağ ayakla vuruyor ya? Bak şimdi Kaka'yı izle. Bak. Şu kadar. Gol olacağına emindim zaten. Bak, Rooney de normal. Ama sağ ayakla vurup gol atar. Bak, sol ayakla ama sağ ayakla vuruyor kesin. Verdi Kadıoğlu. Verdi Rooney. Bok gibi. Vurdu ve gol. Vini Junior. Vinicius Junior. Rooney. Vurdu sol ayak ama kaleci. Lan adamlar comeback yap. Rooney ve gol. Hiç kimse bize comeback yapamaz. Kokolita sapla yarılım. Ve Rooney ve maç bitiyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Herkes like atıp abone olmayı unutmasın. Lütfen. Hadi bay bay, iyi tatiller.